Benim adım Mari ve size hayatımı tamamen değiştiren bir hikaye anlatacağım. O gece yatağa girdiğimde kocamın olduğunu sandım. Ama gördüğüm şey hayatım boyunca unutamayacağım kadar korkunçtu. Bu yüzden hemen kanalıma abone olun çünkü bu hikayede her şey göründüğü gibi değil ve sonuna kadar izlerseniz inanılmaz sürprizler sizi bekliyor. O gece evimize erken döndüm. Carlos her zamanki gibi işte değildi. Sessizlik her şeyi daha da gizemli yapıyordu. Kafamda bir sürü soru vardı. İçeri girdiğimde ışıkları kapalıydı ama o an hiçbir şeyi umursamadım. Sadece kocamı görmek istedim. Yatağa yöneldim. Ama orada onu değil, ama Carlos'un kardeşini gördüm. Onu hiç böyle görmemiştim. O an kalbim yerinden çıkacak gibi oldu ve birden aklıma hiç beklemediğim sorular geldi. Neden oradaydı ve ne yapıyordu? Onunla ilgili her şey sırlarla doluydu. Ama ben sadece bunun başlangıcı olduğunu bilmiyordum. Şimdi size tüm detayları anlatacağım ve emin olun bu hikaye düşündüğünüzden çok daha karanlık ve karmaşık çünkü bu ailede her şey göründüğü gibi değil. Eğer bu tarz gerçek ve şaşırtıcı hikayeleri seviyorsanız hemen aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın çünkü sizin desteğinizle kanalımız büyüyor ve ben size daha da heyecanlı hikayeler anlatmaya devam edeceğim. Şimdi derin bir nefes alın ve bu inanılmaz olayların nasıl başladığını öğrenmeye hazır olun çünkü bu sadece başlangıç ve gerçekler sandığınızdan çok daha karmaşık. Carlos ile evliliğim üç yılı yeni bitmişti. Onunla hayatımız sakin ve sıradandı. Ama Carlos'un kardeşi Vake her zaman bana garip gelmişti. Onunla fazla iletişimimiz yoktu, neredeyse hiç uğramazdı ve bu beni hep meraklandırırdı. Vake hakkında hiçbir şey bilmiyordum, sadece Carlos'un ona yardım ettiğini duyardım ama nedenini anlamazdım. O gece yaşananlar öncesinde evde her şey normaldi ama o garip his her zaman oradaydı, bir yerde saklanan bir sır gibi hissediyordum. Carlos her zamanki gibi işten geç dönerdi ve ben evde yalnız kalırdım. Vake ise nadiren görünürdü, kimse ondan bahsetmek istemezdi. Ama o akşam farklı bir şey olacağı belliydi çünkü Vake eve beklenmedik bir şekilde geldi ve Carlos ondan bahsetmemişti. Evimizde sanki gizli bir dünya vardı. Ben sadece evlilik hayatıma odaklanmışken aslında büyük bir fırtına yaklaşıyordu. O gece yatağa gitmeden önce içimde bir huzursuzluk vardı ve bu huzursuzluk sadece bir his değildi ama o zamanlar ne olduğunu bilmiyordum. Şimdi size anlatacağım şeyler herkesin anlayacağı kadar basit ama içinde çok derin sırlar barındırıyor. Ve ben size en başından başlayarak bu karışıklığın nasıl ortaya çıktığını anlatacağım çünkü bu hikayede her şey göründüğü kadar basit değil. O akşam erken eve dönmüştüm. Sessiz bir ev ve karanlık odalar arasında yürürken kalbim tuhaf bir şekilde hızlı atıyordu. Odaya doğru adım attım ve yatağın üzerinde yatanı gördüm. Önce Carlos sandım ama yüzünü net göremedim. Ama bir şeyler ters gibiydi. Yaklaştım ve o an her şey değişti çünkü orada kocam yoktu. Onun yerine Carlos'un kardeşi Vake yatıyordu. O anki şokumu anlatamam, kalbim duracak gibiydi. Aklıma binlerce soru geldi. Neden oradaydı, ne yapmak istiyordu ve neden kendini kocam gibi göstermişti? O an kaçmak istedim ama ne yapacağımı bilemedim. Vake beni süzüyor ve garip sözler söylüyordu. Sanki beni sınanıyormuşum gibi hissettim. O an evdeki huzur tamamen yok oldu ve ben bunun sadece başlangıç olduğunu fark ettim. Vake'in neden orada olduğunu anlamaya çalışırken kapı aniden kilitlendi, dışarı çıkamıyordum. Bu durum beni daha da paniğe sürükledi çünkü normalde evimizin kapısı asla kilitli olmazdı. Ben o anda hayatımda hiç böyle bir korku hissetmemiştim ama kaçış yolu yoktu ve o gece başlayan Olaylar beni tamamen başka bir gerçekliğe sürükledi. Şimdi size anlatacağım şeyler sadece bir ailenin değil, aynı zamanda güvenin ve ihanetinin hikayesi. Çünkü bazen en yakınlarımız bile en büyük sırları saklarlar. Wake'in gözlerindeki o tuhaf ifade beni tamamen ürküttü. Ne demek istediğini anlamaya çalışırken, o daha da yaklaştı. Ses tonu değişmişti, sanki başka biri gibiydi. Bana garip sorular sormaya başladı. Neden oradaydım, kimseye söylemememi istedi. Kapının kilitli olduğunu fark ettim ve panik içindeydim. Çıkmak istiyordum. Ama Wake bana engel olmaya çalışıyordu. O an evde bir şeylerin yolunda gitmediğini net hissettim. O sadece Carlos'un kardeşi değildi, içinde karanlık bir sır saklıyordu. Hatırladım, birkaç hafta önce Carlos'un garip davranışları beni şüphelendirmişti ama o zamanlar buna dikkat etmemiştim. Şimdi her şey daha anlamlıydı. Wake'in davranışları Carlos'un neden uzaklaştığını açıklıyordu. Kapı hala kilitliydi ve ben tek başıma değildim. Evin içinde gizemli bir gerilim vardı. Korku yavaş yavaş yerleşiyordu. Her an yeni bir şey öğrenebilirdim ve bildiklerim beni daha da şaşırtabilirdi. Wake beni ikna etmeye çalıştı ama ben gerçeği öğrenmek istiyordum. Bu gece benim için bir dönüm noktasıydı artık. Sessiz kalmak istemiyordum çünkü öğrendiklerim hayatımı sonsuza kadar değiştirebilirdi. Şimdiden söyleyeyim, buraya kadar anlatılanlar sadece buzdağının görünen kısmı çünkü daha derin karanlıklar saklı. Şimdi size gerçeklerin nasıl ortaya çıktığını anlatacağım. Ertesi gün Carlos'un şehir dışında olduğunu öğrendim, yani o gece yanımda olması mümkün değildi. Bu gerçekle yüzleşmek beni hem şaşırttı hem de korkuttu. Wake'in aslında kocamın yerine geçmeye çalıştığını anlamam aniden oldu. Neden böyle bir şey yapıyordu, ne istiyordu, cevabı çok karmaşıktı. Ama ilk başta sadece kafamda deli sorular vardı. Wake o kadar inandırıcıydı ki beni kandırması kolay oldu. Onun oyununa geldiğim için kendime kızıyordum. Ama işin aslında çok daha derinlerde olduğunu bilmiyordum bu. Sahtekar davranış sadece bir başlangıçtı. Ailesi hakkında öğrendiklerim beni daha da şaşırttı. Herkes sessizdi, kimse gerçeği söylemiyordu. Bu durum beni daha çok meraklandırdı ve korkuttu çünkü evimizde bile gizli sırlar vardı. Artık sadece Wake değil, Carlos'un da sakladığı şeyler vardı. Bu karanlık sırları ortaya çıkarmak için cesaretimi topladım çünkü öğrenmem gereken çok şey vardı ve bu hikaye düşündüğünüzden çok daha karmaşık. Şimdi size bundan sonraki gelişmeleri anlatacağım çünkü işin içinde başka sırlar saklı. O gece yaşananların ardından artık sessiz kalmak istemiyordum. Kafamda binlerce soru vardı. Carlos ve kardeşi Wake arasında ne geçiyordu ve neden bana böyle davranmışlardı? Cevapları öğrenmek için cesaretimi topladım. Ertesi gün ikisiyle yüzleşmeye karar verdim. Korkuyordum. Ama artık hayatımda kontrolü ele almam gerektiğini biliyordum. Evdeki gerginlik hissi beni boğuyordu. Artık gerçeklerin ortaya çıkması gerekiyordu. Karşılarına geçtiğimde kalbim hızlı hızlı atıyordu. Ama sakin olmaya çalıştım onlara. Ne yaptıklarını ve neden yaptıklarını sordum. Bu yüzleşme hayatımın dönüm noktası oldu çünkü öğrendiklerim beklediğimden çok daha karanlıktı. Ama o anda kendimi güçlü hissettim, artık pasif bir kurban değildim. Şimdi size bu yüzleşmenin detaylarını anlatacağım çünkü orada hayatımın seyrini değiştiren gerçekler ortaya çıktı ve bu hikaye daha yeni başlıyordu.
Yüzleşmenin ortasında Wake beklenmedik bir itirafta bulundu. Ailesinin karanlık sırlarını anlatmaya başladı. Aslında yardım almak için benden destek istemişti. Ama yöntemleri çok garipti. İşler sandığımdan daha karmaşıktı. Wake'in yaşadığı sorunlar sadece bireysel değil, ailece saklanan derin sırlar vardı. Carlos'un da bu sırların içinde olduğunu fark ettim ve artık sadece Wake değil bütün aile üzerindeki gizem beni boğuyordu. Mari olarak kendimi kullanılmış hissettim ama aynı zamanda neyin içinde olduğumu da anlamaya başladım. Bu karanlık gerçekler beni hem korkuttu hem de güçlü yaptı çünkü artık sırların dışına çıkmaya karar verdim. Bu hikayenin çok daha derinlere indiğini ve bundan sonra yaşanacakların hiç kolay olmayacağını biliyordum. Şimdi size o anki duygularımı ve yaşadıklarımı anlatacağım çünkü bu hikayede her şey sandığınızdan farklı. O an evdeki hava değişmişti, herkesin içindeki gerilim patlamak üzereydi. Carlos, Wake ve ben bir araya geldiğimizde duygular kontrolden çıktı, bağrışmalar yükseldi, suçlamalar havada uçuştu. Her şey çok hızlı gelişti, gerçekler açığa çıkmaya başladı, sırlar birer birer ortaya döküldü. Carlos'un sakladığı şeyler, Wake'in itirafları ve benim yaşadığım şok hepsi üst üste geldi. Hayatımda böyle bir karışıklık daha önce yaşanmamıştı. Herkesin gözlerinde korku ve pişmanlık vardı. O an karar vermem gerekiyordu ya. Bu ailede kalıp savaşacaktım ya da her şeyi bırakıp yeniden başlayacaktım. Bu çatışma hayatımın dönüm noktasıydı. Çünkü artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Şimdiden söyleyeyim, bu hikayenin sonu değil, aksine yeni başlangıçların habercisiydi. Şimdi size bu patlamanın detaylarını anlatacağım çünkü yaşananlar sandığınızdan çok daha derindi ve etkileyiciydi. Ama en şaşırtıcı olanı henüz anlatmadım. O gece Wake'in yalnız olmadığını öğrendim. Onun karanlık sırlarının arkasında başka insanlar da vardı ve Carlos bunun farkındaydı. Ama bana söylememişti. Bu ihanet beni derinden yaraladı çünkü en güvendiğim kişilerin bana yalan söylediğini anlamak kolay değildi. Artık sadece kardeşler arasında değil, ailemizin tümü karmaşık bir oyunun içindeydi. Bu gerçekle yüzleşmek zordu ama sonunda bir seçim yapmak zorundaydım. Ya bu karmaşanın içinde kalacak ya da kendim için yeni bir yol çizecektim. Cesaretimi toplayarak hayatımı yeniden inşa etmeye karar verdim. Bu hikaye bana güç verdi çünkü gerçekleri öğrendikten sonra kendi yolumu seçmek en önemli şeydi. Şimdi size bu kararın nasıl verildiğini ve hayatımda nelerin değiştiğini anlatacağım çünkü bu son değil, sadece yeni başlangıçların kapısıydı. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yaşadıklarım size bir şeyler hissettirmiştir. Bu gerçeklerin anlatılması benim için kolay değildi ama sizinle paylaşmak istedim. Eğer bu tarz sürükleyici hikayeler hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun. Böylece daha fazla gerçek ve şaşırtıcı hikayeyle karşınıza çıkabilirim. Ayrıca şimdi ekranda çıkan diğer videomuza tıklamayı unutmayın çünkü o da bu hikayeyle bağlantılı ve kesinlikle ilginizi çekecek. Yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Ben Mari, yakında yeni hikayelerle tekrar karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.